Anam kanlı zalimdir, ölem ölem kanlı zalimdir, nasıl gülem oy oy oy.
Gökmen
Zeytinyağlı yiyemem aman, kesme de fistan giyemem aman, kesme de fistan giyemem aman.
ve Erkişi kardeşler konuk oluyor.
Safalar getirdiniz, safa geldiniz dostlar.
Bayram özel birinci gün yarın saat 20'de Hilal TV'de.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Efendim iftar saati devam ediyor. Misafirimiz Yardım Eli Derneği Müdürü Sayın Erdoğan Karacakaya ile beraberiz. Tekrar merhaba.
Merhaba hocam.
VTR'leri seyrettik. Keşmir'di galiba değil mi orası?
Keşmir, Pakistan Keşmir.
Yardım Eli'nin faaliyetleri nasıldı orada?
Eyvallah. Hocam yurt dışında bu sene çok şükür Pakistan, Sudan, Somali, Gazze, Kudüs, Habeşistan, Etiyopya. Buralarda 30 gün boyunca faaliyetimiz devam etti. Hamdolsun.
Öncelik sırası var mı burada hayati bakımdan?
Hayati bakımdan tabii önceliğimiz Arakan, malum bir Arakan'da insanlık dramı vardı.
Öne geçti değil mi?
O hepsinin önüne geçti. Arakan'dan önce biz tüm yoğunluğumuzu Gazze'ye yoğunlaşmıştık. Çünkü Gazze malum bir açık hava hapishanesi. Ve giriş çıkışların olmadığı, malzemenin içeri giremediği, zor şartlarda girdiği. Dolayısıyla
Nasıl bu girişi sağlıyorsunuz? Malzemeyi nasıl soktunuz içeri?
orada tüccarlar var. Yani biz sonuçta buradan aynı bir yardım götürmüyoruz. Yani onlar bir şekilde içeri alıyorlar. Siz paranızla orada malzemeyi temin ediyorsunuz. Paranız varsa o tüccar bir şekilde getiriyor. O tüneller var malum.
Hem oradakilere katkıda bulunuyorsunuz. Evet.
Evet, o tüneller var. İşte Refah sınır kapısından alıyorlar.
Mısır'daki o düzen değişikliğinden sonra Refah sınır kapısında bir rahatlama oldu diye bir algı var aslında ama çok da bir rahatlama olmadı. Yine bir sıkıntı var. Hatta dün açıklama yaptılar. O kapıları da kapattılar tekrar. İki taraflı geçişi tamamen kapattılar.
Eski politikanın devamı mı yoksa bir ihtiyat sonucu mu bu?
Yani devamı. Şu an tam bir geçiş olmadı. Yani çünkü yine bir askeri şey var, mantık var. Dolayısıyla tam şey olmadı, düzelmedi. Yani yine dışarıdan bir takım talimatlarla o Refah sınır kapısı niye kapalı tutulur anlamak mümkün değil.
Evet. Evet.
Yani sonuçta tek hayat damarı orası, yani Gazze'nin. Diğer taraf İsrail'in kontrolünde, İsrail'in şeyinde. Gazze'ye ağırlık veriyorduk. Çok şükür yine orada faaliyetlerimizi yaptık. Dediğim gibi Sudan'da bir yetimhane açtık çok şükür.
Yetim külliyesi değil mi?
Afrika'nın Yetim Külliyesi.
Tam ifadesiyle böyle.
Tabii Akabe Yetimler Külliyesi.
Evet.
Afrika'nın en büyük külliyesi. Bir kompleks halinde. Yani içerisinde kolejinden, ilköğretim okulundan tutun, meslek edindirme yerlerine, sera alanlarına, spor alanlarına, kütüphanesine kadar
Somut bir büyüklük dersek.
5500 metrekare kapalı alanı var şu an hocam.
Evet.
23 dönüm arsa üzerine kurulu.
Maşallah. Arsayı nasıl temin ettiniz?
Tabii satın alıyoruz.
Bizde olsa biliyorsunuz yardım kuruluşlarına çok rahat yeter ki faaliyet gösterin diye sağlanır.
Eyvallah. Evet hocam. Yani oralarda çok sıkıntı.
Orada herhalde o kadar kolay olmasa gerek.
Yani özellikle Sudan'da çok sıkıntı çektik. Yani götürdüğünüz yardım malzemelerini dahi havaalanında uçaktan indirirken bile el koydular. Biz sünnet için gittik, sağlık taramaları için gittik oraya. Steril getirmiştik çocukları işte sünnet için hijyenlik olması açısından. Onu gümrükten alamadık. Bizden para istediler. O da astar yüzüne geçiyordu dedik. Allah size kalsın. Yani oraya yardıma gidiyorsunuz. Yardım malzemesi götürüyorsunuz. Ama oradaki işte yetkililer, memurlar neyse bunu anlayamıyor mu yoksa başka bir gözle mi bakıyor?
Bunun bir altyapısı var mı? Beyaz adama güvensizlik gibi.
Yani güvensizlik tabii onun mutlaka bir altyapısı var. Bu zamana kadar hep beyaz adamlar oraya farklı amaçlarla gitmişler. Farklı gayelerle gitmişler. Dolayısıyla biraz oradan bir tedirginlikleri var. Fakat biraz da işi maddiyata dökmüşler.
Paraya dökmeye çalışıyor.
Yani ben buradan
Yalnız beyaz adamla nurlu adam arasında fark var değil mi?
<laughs>
Bizim beyazlarımız nurlu adamlar.
elhamdülillah, elhamdülillah.
Evet, çok şükür.
Dolayısıyla oradaki arsayı da biz satın aldık. Çok büyük zorluklardan sonra. Çünkü orası dediler tarım arazisi dediler, inşaat yapamazsınız dediler vesaire. O tarım arazisinden işte öğretim alanına çevirmek için vesaire çok uğraştık ama hamdolsun.
Ne kadar sürdü bu?
Arsayı alma süreci.
Arsayı alıp inşaata başlamamız yaklaşık bir yıl sürdü.
Bir yıl sürdü.
Yani alıp işte o prosedürleri tamamlamamız ama kazmayı vurduktan sonra 1,5 yılda çok şükür külliyemiz bitti.
Maşallah.
Öğrencilerimiz, yetimlerimiz geldi, eğitim öğretime başladı.
Hedefiniz 1,5 yıl mıydı?
4 yılda hocam orada. Çünkü devasa bir projeydi bu, çok büyüktü.
Maşallah. Nasıl 1,5 yılda bitti?
Biz 4 yıl öngörmüştük. Çünkü herhangi bir birikimimiz de yoktu.
Evet.
Rabbimin yardımı, işte değerli dostların teveccühleriyle 1,5 yıl gibi kısa bir sürede bitirdik. Rabbimize hamdolsun ve çocuklarımız geldiler, şu an eğitime başladılar.
Maşallah.
Yani bu bizim için hem bizim için hem oradaki dostlarımız için bir bayram hediyesi oldu.
Mevcut
Şu an 65 yetimimiz var orada.
65 yetimimiz var maşallah.
Her sene bu şekilde birinci sınıftan öğrenciler alınacak. 8 yıllık bir eğitim öngörüyoruz.
Maşallah.
Yani ikinci sınıftan, üçüncü sınıftan arada öğrenci alınmayacak.
Müfredat?
Temelden alınacak ve 8 yıllık eğitim tamamlanacak.
Müfredat?
Sudan müfredatı zorunlu. Yani onların bir vermiş olduğu bir müfredat var. Fakat bizim orada 24 saat çocuklarımız bizimle birlikte olduğu için bizim yine kendimize özel kapalı devre müfredatımız olacak. Orası resmi bir okul olduğu için onların bir göndermiş olduğu müfredat var.
Somali'ye gelelim. Orada da bir hastane inşaatımız devam ediyor.
Hocam Somali'de çok şükür malum geçen sene insanlık dramı Somali'den yükselmişti. Somali'de bir dram vardı. Bu sene çok düzeldi mi? Yok, çok düzelmedi. Yine orada dram devam ediyor. Ama en azından oradaki insanların umutları tazelendi.
Acil, acil ihtiyaç hastane midir Somali'de?
Umutları yok olmuştu. Şu an için yani bizim oradaki tespitlerimizde geçen senelerde çok şükür acil insani yardım anlamında gıdaydı, işte ölmeyecek kadar o tür ihtiyaçları karşılandı ve şu anda devam ediyor. İnsanlar açlıktan ölmüyor şu an hamdolsun.
Çok şükür.
Ama insanların oradaki ölüm oranlarının çok fazla bir oranı hastalıktan ve hijyen, temizlik şartlarının uygun olmamasından dolayı insanlar ölüyordu. Ve bu çok şükür değerli başkanımız da bizim doktor Sadık Danışman. Oraya ilk gittiğinde bunu tespit etti ve oraya bir çocuk hastanesinin elzem olduğunu, ki sağlık kuruluşu yok hocam. Yani hastanelerini de gezdik. Maalesef işler acısıydı. Yok yani acil serviste su akmıyor, acil serviste bir sedye yok, elektrikler kesiliyor, doktor yok, yani hemşire yok. İnsanlar böyle koridorlarda yatıyor, sıcak çok fazla yani anlatılmaz o yüzden.
Akşamları acil bir durum olduğunda o zaman acil imkanı yok.
Maalesef yani hava karardıktan sonra zaten insanlar dışarı çıkamıyor. Yani hasta olacaksanız gündüz olacaksınız. Onu da işte bir sağlık kuruluşuna gidip doktor bulabilirseniz tedavi olabilirsiniz. Yoksa Başında bekliyorlar yani.
Hastanenin bitme müjdesi ne zaman acaba verilir?
Hocam inşallah şu an temelleri yani geçen sene Bekir Bozdağ Bey'le biz Devlet Bakanımızla bir sembolik temel atmıştık. Etrafını çevirmiştik arsamızın. Şu an harfiyatını yaptık. Temeller atılıyor. Bayram sonrası inşallah orada malum Ağustos ayında bir seçim oldu Somali'de. Hükümette bazı değişiklikler olacak vesaire. Şu an hükümet değişikliğini bekliyoruz. Hükümet bir netleşsin. Tekrar onlarla çünkü prosedürü, protokolü tekrar yenilememiz gerekebilir belki. Çünkü orada çok da böyle kanun, yasa, kural çok yok hocam. Yani maalesef.
Evet, evet.
O yüzden bayram sonrasını bekliyoruz. Bayram sonrası hemen inşaatımız yükselmeye devam edecek. Orayı 2 yıl gibi bir öngörüyoruz inşallah.
İnşallah. Belki ötekini 4 yıl öngörüp de nasıl 1,5 yıl bitirdiyseniz belki bunu da bir yılda bitirirsiniz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah inşallah.
Kısmet olursa bitiririz diyelim.
Çünkü orada her şeyimiz hazır diyebiliriz. Projemiz hazır. Malzemelerimizi de hazırlıyoruz. Buradan gemilerle inşallah göndereceğiz oraya. Hemen Allah nasip ederse 2 yıl gibi bitirmeyi düşünüyoruz. Rabbim bize nasip eder inşallah onu da.
Son 10-12 yılda galiba bu yardım derneklerinin faaliyetleri biraz daha kolaylaştı önceki yıllara göre.
Eyvallah.
Siz bu faaliyetleri anlatıyorsunuz, her yere gidiyorsunuz, her yerde bir takım çalışmalar var. Herhalde hükümetimizin de bu konudaki kolaylaştırıcılığı yadsınamaz, değil mi?
Tabii yani onu inkar etmek şey olur, yani haksızlık olur. Çünkü sizin arkanızda bir devlet gibi bir şeyiniz var, gücünüz var en azından.
Yani aman yapmayın etmeyin orası tehlikelidir biz sizi koruyamayız falan yok böyle bir şey.
Yok, yok, yok öyle bir şey yok.
Evet.
Bilakis bizi teşvik ediyor. Sivil toplum kuruluşlarını teşvik ediyor. Önünü açıyor, destek oluyor. Tıkandığınız yerde gelin bana diyor. Bu garantiyi de veriyor. Ve sivil toplum kuruluşları arasında da koordinasyonu da sağlıyor. Bu anlamda katkıları şey yapılamaz, inkar edilemez yani çok şükür bugünümüze.
Şükürler olsun.
Ve Türkiye'nin de artık bir güçlü devlet imajı var. Yani dışarıya gittiğinizde onu hissedebiliyorsunuz. Mesela ben bir anımı anlatayım. İşte yurt dışına gidiyoruz veya Arap ülkelerinden misafirlerimiz geliyor vesaire. Tanışıyoruz işte. Erdoğan diyorum. O Erdoğan diyor, bu sefer <laughs> sarılıyor. <laughs> Yani öyle bir teveccüh ve sevgi var çok şükür. Bu anlamda müteşekkiriz yetkililerimize.
Evet, çok şükür. Şimdi güçlü devlet imajı var. Bu doğru bir tespit. Fakat şöyle de bir durum var. Sivil toplum kuruluşları da galiba bu bürokrasinin tıkandığı, yani bürokrasinin hantallığı sebebiyle galiba daha hızlı ulaşıyor, değil mi?
Tabii, tabii. Sivil toplum kuruluşları sonuçta bir yerde bir kendi görev alanları ile ilgili bir şey gördüklerinde hemen oraya ekiplerini yönlendirebiliyorlar. Ama devlet bürokrasi var malum. Bazı yerde tıkanıyor. Yani imzada kalıyor. İşte oradan oraya gidecek, oradan karar çıkacak vesaire. O prosedür tamamlanana kadar sivil toplum, tabii sivil toplum kuruluşu oraya gitmiş, çalışmaya başlamış oluyor.
Süre gelen yapı sebebiyle böyle. Evet.
Bu anlamda sivil toplum kuruluşlarının önemi büyük. Bunu da çok şükür Yetkililerimiz, hükümetimiz farkında, destekliyor, önümüzü açıyor, yol gösteriyor. Her türlü mihmandarlıktan tutun, rehberlik yanımızda, yani arkamızda veya <laughs> önümüzde değil, yanımızda hep beraber bir takım faaliyetler yapıyoruz yani çok şükür.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Şimdi bir yardım kuruluşu olmanın şöyle bir mesuliyeti de var. Size yardımda bulunan insanların şartlı ya da şartsız sizin o yardımları yerine ulaştırma güvenilirliğiniz onlar için önemli.
Eyvallah. Güvenelim. Tabii.
Bu bakımdan herhalde çok dikkat etmek gerekiyor.
Çok dikkat etmek gerekiyor hocam. Yani şu var, Türkiye'de hamdolsun iyiliği yok edemediler. Yani iyiliği öldüremediler. Yani ne yaptılarsa insanımızda o vicdan, o bir yerlerde var insanımızın. Yeter ki onu bir alevlendirebilelim. Onu harekete geçirebilelim. Ve insanımız güvensin size, veriyor ya. Yani o noktada Somali'de bunu yaşadık. Van'da bunu gördük. Gazze'de bunu gördük. İşte en son Arakan'da bunu yine görüyoruz. Yani işçi, inşaat işçisi dahi getiriyor. Ben diyor öğle yemeği yemedim, bunu diyor oraya gönderelim.
Ya.
Ben bugünkü iftar yemeğimin diyor ayırdım. Onun bedelini oraya gönderiyorum diyor.
Belki nice yüksek meblağlardan, minnetle verilen meblağlardan daha önemli değil mi?
Yani
O işçinin yemeğinden artırdığı.
tabii tabii. Tabii tabii hocam. Yani inanın bizim şöyle bir portföyümüze baktığımızda 100 lira, 200 lira, 50 liralarla toplanıyor. Yani böyle getirip bir iş adamımız işte holding 100 lira, 100 bin, 200 bin, 500 bin öyle bir rakam yok yani. 100 lira, 200 lira, 5 lira, 10 lira bir bakıyorsunuz o şey olmuş, nice yaraları sarmaya melhem olmuş.
İçme suyumuz da öyle toplanmıyor mu? Yağmur serpiştire serpiştire yer altlarında deryalar oluyor, ırmaklar oluşuyor, öyle değil mi?
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Dolayısıyla çok şükür bu noktada izleyicilerimiz, değerli dostlarımız, kardeşlerimiz ilgisiz ve duyarsız değiller. Bana ne, neme lazımcılık hiç yapmadılar. Bu noktada gerçekten bunu hamd etmemiz lazım. Yine hocamdan bir örnek vereceğim müsaade ederseniz Mustafa hocamdan.
Buyurun, buyurun, rica ederiz. Estağfurullah.
Türkiye diyor ihracat kalemleri arasında, yani ne ihraç eder ne yapar bilmiyorum ama diyor hayır ihracında diyor birinci sırada. Hayır ihraç ediyoruz. Yani o anlamda çok şükür biz gidiyoruz hocam, inanın işte Somali'de, Sudan'da, diğer yerlerde.
Güzel bir vasıflandırma.
Ya bakıyoruz hep bizim sivil toplum kuruluşlarımız var. Bizler varız orada ya. Yani bir Birleşik Arap Emirlikleri'nin imkanı mı yok? Yani bir Katar'ın, Suudi Arabistan'ın zengini mi yok? Yani parası mı yok? Ama onları nedense göremiyoruz ya.
Bu da neyi gösteriyor? Demek ki biz başkasının yapmasını beklemiyoruz, öyle değil mi?
Eyvallah, eyvallah.
Bu da aslında bizim güzelliğimizi gösterir.
Elhamdülillah. Yani hemen gidiyoruz ya ve dediğim gibi bizim o gittiğimiz her yerde bizim kuruluşlarımız Dört bir koldan saldırmış. Her birisi bir ucundan tutmuş, birisi bir ucundan. Ve o hasta, o yara neyse bir şekilde o an için tedavi ediliyor. Buna şükretmemiz lazım yani.
Sudan'da Yetim Külliyesi, Somali'de hastane, Gazze'de yine yardımlarımız ve Etiyopya'ya gelelim.
Somali'de hastanemiz.
Etiyopya'da neler yaptık?
Etiyopya'da Habeşistan malum, biz Etiyopya deyince biraz soğuk geliyor hocam. Bize Habeşistan daha sıcak ve şey geliyor.
Evet. Bunun hicretle bağlantısı var mı oraya duyarlılığınızın?
Tabii yani bir vefa diyebiliriz Necaşi'nin torunlarına.
Evet.
Biz çünkü Necaşi'nin yaşadığı köye de gittik. Kabrini de ziyaret ettik orada. Necaşi'nin torunlarına bir vefa diyebiliriz. Onlara bir sahip çıkma anlamında. Oralara gittik. Orada yoğun kardeş aile projemiz devam ediyor hocam. İşte biraz evvel ilk bölümde bahsetmiştik Ensar Muhacir Kardeşliği'nin. Orada kardeş aile projemiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Orada kardeşlerimiz var. Burada ailelerimiz var. Onları kardeş yaptık. İşte haberleştiriyoruz. Mektuplarını birbirine ulaştırıyoruz. Ziyaret ediyoruz gittiğimizde oradaki kardeşlerimizi. Bu tabii kardeş ailemiz Gazze'de, Pakistan'da, Sudan'da, Somali'de, Türkiye Cumhuriyetler'de, Bosna'da, o bölgelerde de devam ediyor.
Nasıl anlaşıyorlar? Dil bakımından soruyorum.
Dil bakımından bizim orada temsilcilerimiz var. Özellikle Gazze'de gidiyor bizim arkadaşımız oraya. Telefon açıyor buradaki kardeş ailesine. Ben Gazze'den arıyorum. Şu an kardeş ailenizin evindeyim. Sizi konuşturacağım. O konuşuyor, tercümeyi yapıyor. Ondan onu tercüme ediyor. Onu da kayda alıyorlar.
Maşallah.
O CD'yi de yine kardeş ailemize ulaştırıyoruz.
Bu kardeşlik ilelebet mi?
Bizim tabii veren el dediğimiz buradaki bağışçı kardeşimizin şeyine bağlı, biraz da tercihine bağlı. O devam ettirebiliyor da. Ödemeyi kesiyor ama yine görüşmeleri devam edebiliyor.
Tabii kardeşlik böyle bitecek bir şey değil. Sadece yardım bakımından belki aksayabilir.
Bitecek bir şey değil. Tabii eyvallah. O noktada bizim zaman zaman kardeş aile buluşmaları yapıyoruz hocam. Oradaki ailelerimizi buraya getiriyoruz. Buradaki kardeş ailelerinin yanında misafir ediyoruz.
Maşallah.
Yani orada birkaç gün birlikte geçiriyorlar.
Ramazan'da yaptınız mı bunu?
Yok, bu Ramazan'da yapmadık. Ramazan'da biz gittik oralara. Yani ekiplerimiz gitti. Orada iftarlıklar, hediyeliklerini vesaire onları dağıttık.
Bütün bu saydığınız ülkelerde iftarlarımız oldu mu?
Tabii iftarlarımız oldu. Kumanya hediye paketlerimiz oldu.
30 Ramazan değil mi?
3 bölgemizde 30 Ramazan verildi. Diğerlerinde haftada birer güne 4 iftar şeklinde verildi.
Haftada bir.
Çünkü bölgeler farklı olduğu için bir bölgede topladılar oradaki kardeş ailelerimizi. Ertesi hafta bir bölgedeki kardeş ailelerimizi. Dolayısıyla oradaki faaliyetlerimiz oldu. Türkiye'de de yaklaşık 49 ilimizde kumanya, kıyafet, yetimlerimize kıyafet dağıtımı, iftarlarımız, yine hediye paketlerimiz oldu çok şükür. Özellikle Van'da, konteyner kentte, işte Diyarbakır'da yetimlerimizle birlikte hem iftar yaptık hem onları bir mağazadan giydirdik.
Türkiye, İstanbul'da, Bursa'da, Sivas'ta, Adana'da, Kayseri'de, Samsun'da, Antalya'da yine oradaki temsilciliklerimiz aracılığıyla oradaki faaliyetlerimizi de yapmaya çalıştık. Oradaki kardeşlerimize ulaşmaya çalıştık. Çünkü Ramazan paylaşmaydı, Ramazan yardımlaşmaydı. Bunu yaptık ve bayrama ulaştık hamdolsun. Bayramda malumunuz sevinçtir, mutluluktur.
Evet.
Yani ve bayram aslında sevindiğiniz kadar değil, sevindirdiğiniz kadar bayramdır.
Sevinirsiniz. Evet.
Sevinirsiniz. Sevindirdiklerinizin sevinciyle sevinirsiniz aslında.
Çok şükür.
Odur bayram. O yüzden ben tüm dostlara, bizlere maddi manevi dualarıyla destek olan tüm dostlara teşekkür ediyorum. Çünkü onlar nice insanları sevindirdiler. Onların sevinçlerini, sevindirdiklerinin sevinçlerini ben buradan nasıl ifade edebilirim bilmiyorum ama onların sevinçlerini değerli dostlara ileteyim, şükranlarını ileteyim, tebessümlerini ileteyim, mutluluklarını ileteyim. İnşallah bayram sevinci bu olsa gerek.
Bu dileklerinizin ve dualarınızın devamını kısa bir aradan sonra alacağım.
Eyvallah.
İftar saati devam edecek. Üçüncü bu programın ve dolayısıyla Ramazan'ın son bölümüyle huzurlarınızda olacağız. İftara az kaldı. Az sonra görüşeceğiz inşallah.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Hep beraber omuz omuza. İyi bayramlar Türkiye.
Arakan'dan çığlıklar yükseliyor. Arakan kan ağlıyor. Arakanlı kardeşlerimize acil yardım. Yardım Eli Derneği. Telefon 0212 541 48 00 www.yardımeli.org.tr.
Kapris Gold'dan Ramazan'da iki büyük avantaj. Avantaj 1. Alacağınız saray odasının 5 yıla kadar kirasını peşinata sayalım. Avantaj 2. Her saray odası için Mekke ve Medine'nin en lüks